Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ben şey çıkardım, gördüğünüz gibi Mr. P. Mr. P çıkardım arkadaşlar. Son kalan görev kutudan çıktı ya. Gerçekten çok memnun kaldım, mutlu oldum. Yani bu spor beni aldı. Evet, aldı. Şimdi konsantre olamadım. Arkadaşlar Mr. P çıktı. Bir de şey Tara şey arkadaşlar ne çıktı söyleyeyim. Mr. P. Tara.
Give me some sugar.
İşte Piper söyleyeyim. Ne mağara arası ne ya? Mağara arası hala gitmemiş mi? Hani gidiyordu bu harita. 3 saat daha var. Arkadaşlar bu arada çok kötü ya. İğrenç. Şeyle gireceğim Nani'den sonra arkadaşlar. Mr. P'den ve ondan sonra da neyden işte? Şeyden gireceğim. Tara'yla. Sonra Piper P.
Kalkmadan
Piper'la gireceğim.
Oo evet.
Şu mağara arasında Piper'la gireceğim. Bir çılgınlık yapalım dedik. Yani çılgınlık.
Al bakalım şu yükü beleş. Ya Barley misin lan? Ya Barley'den bu adam gerçekten seni alabileceğini düşünüyor mu?
Dur dur dur.
Of, müthiş karakter.
Nani Show var. Telefonla oynamak bayağı basit.
Bilgisayarda zor ya. Onun şey bayağı kontrol etmek.
Bilgisayarda gerçekten oynamıyor.
Ama şimdi pusup yapacaksın hepsini. Orada öyle bir şey var.
Allah gitti gitti.
Orada bo var bo. Bo bo. Evet.
Evet arkadaşlar 10 kupamızı kastık.
Evet.
Arkadaşlar 290 tane şeyimiz var. Müthiş. 10 tane jeton daha kazanırsak, yani şu Nani'nin rütbesini 8 yaparsak, 2 kupada alırsak ki 12 düşman yok ve boyla oynayacağım ve savaş topunda kazanma şeyini alacağım. Ya da direkt şu Colt oynayıp 250'yi alalım.
Aklıma bir şey geldi. Sen hem savaş topu görevini yap hem de Colt.
250 yok. Bir deneyelim bakalım. Bir gireyim Sport. Sport diyorum. Colt. Sport. Ama kaybedebilirim ya.
3 maç kazanıyorsun.
Yüzlük bir görev yapmayacağım. Keşke girmeseydim.
Her neyse.
4 Colt'la şimdi 6 maç kazanmam gerekiyor.
Sen de mi?
Evet.
Yanlış mı gördüm ya? Sen de ya. Hayır.
Ya ne yaptım?
Oğlum resmen
Arkadaşlar ban mı yiyeceğim ben? Ban yemem ya.
Time for trouble.
lan ne yaptın?
Lan bu maçı kazanamayacağız. Ne yaptım ben?
Oğlum çok yanlış yaptın sen ya.
Time for trouble.
Çok çok yanlış bir hamle.
Hayır.
Aa!
I want my mommy.
Ya ben savaş topu girmeyecektim ki.
Brawn and
Hesabım ban yemez değil mi ya?
Hayır.
İsteyerek yapmadım.
Yerse biraz sonra.
Ama isteyerek yapmadım ki.
Her neyse o sırada sen başka oyunlar oynarsın. Hayır.
Yemez ya.
Adam kötü.
Tamam.
Hayır.
Bu şu 8 ne?
Ya resmen
Resmen maçı sattık.
ya sattık lan maçı.
Ama bir dakika arkadaşlar, ben şey yapacağım. Hemen tek hesaplaşmada dördüncü olursak, yani 6 dördüncü olursak bir artı bir almış olacağız ve Brawl Pass görevi arkadaşlar bu zaten. Belki şu büyük kutudan bir şey gelir diye yapıyorum ama geleceğini de zannetmiyorum.
Eski.
Açacağız bakalım, gelirse işte gelmez. Frank gelirse çok sevinirim gerçekten.
Allah.
Zaten burası da Frank'ın haritası.
Allah'ım Frank geldi kaçıyor. Ulan.
Kaçma Primo ya.
El Primo.
Canı doldu işte.
Arkadan birileri geliyor. Bibi var. Bibi var. Hayır.
Kardeşim. Allah.
Hayır.
Ya bir de sen de küfür ettirdin mi?
Gel.
El Primo'yu gıcık olur. Allah gıcık olur.
Hadi var mı?
Brawn and beauty.
Aa deli.
Bu benim yerim arkadaşlar.
Adam deli. Ya sattık onu.
Ulti atacağım bunda.
Yakına yaklaşmayın. Bibi bunu aldı.
Tamam, ultimin yarısını harcadım.
Tamam. O da bir kol.
Şu kol çok tehlikeli ya.
Ama bu kol şey normal. Uçuklar.
Normal olsa ne olur ya?
Ay.
Allah.
Oh, L harfi yaptın L. Aa, adam vurmadı lan sana.
Vuramazdı ki.
L harfi yaptın ya, helal olsun. Oo, biliyorum ha.
Kaçtı.
Adam kaçıyor. İki kolun arasında kalmayı başardı. Hayır.
Oo, ya abi ölmeyelim, hayır. Hayır. Ne var Hüseyin, git ya.
Sorry, noob.
Arkadaşlar videoyu mahvetti gördünüz. Gider misin Hüseyin ya?
Ya
Mahvettin videoyu ya.
ne mahvetmesi ya, müthiş oldu.
Oğlum şey oldu. Ya aslında burayı şey yapmam çok iyi oldu lan burası.
O düştü.
Bir kişi daha ölsün, ben ölmeyeyim.
Ya duvara ateş ediyor.
Ah dur dur, bir kişi daha öldü. Görmedim senin o yüzden Hüseyin, git ya.
Ya uf.
Ben ölmeyeyim. Kapat.
Aynı ben oturuyorum. Lan kapat hadi.
4 kupa aldık.
Kaçıncı?
Hemen tekrar oynaya basıyorum, artı bir aldık. Birincisi.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar şöyle birkaç tane sıktım ya. Kaçtı kaçtı gidiyor. İçerisi bende diyecektim ki değil. Manyak mı içeride bir sürü kişi var. Nasıl bende? Of, adam iki kişiyi öldürdü bu ultiyle. Dur. Hayır. Kaç. Oha, şeyi katliam yaptı orada resmen. Bir katliam oldu lan. Uf. Nasıl bir savaştı o ya. Ben kaçıyorum. Abi uzaktan uzaktan. Şey. İki seri aynen, iki seri kapışsın orada. Dur. Geber kardeşim. Abi 400 canı kalmış Shelly. Şimdi beni öldürse çıldırırım. Çıldırırım. Şimdi bir artı bir daha alalım. Ölmeyelim ya. Şurada pusuyorum. Oh be. O Rico öldü.
My mommy!
Arkadaşlar burada videoyu saldırıyorum. Bir karakter yükseltmesi yapacağım farklı karakterleri. Ondan sonra tekrardan videoya geçeceğiz.
And beauty.
Evet arkadaşlar, gereken yükseltmeleri yaptım ve şu anda tekrardan oyuna geldim. Oyundayız şu anda.
Abi bu adam noob ya vallahi.
That's gotta hurt.
O şeyini max mıydı o şey bilmiyorum. Altında biraz bir sıkıntısı vardı galiba. Yok. Yani internet çekmiyor burada. Tam da internette sıfır çekmedi yerdeyim ya, bu ne? Herkese dost oldu herhalde vallahi. Dur. Pusacağım şimdi. Evet arkadaşlar, buradan ayrılmayacağım. Pusacağım arkadaşlar. Pusunca zaten doğal olarak beni göremeyecekler. Cephe zaten max. Cephane ve cephe mi biraz? Ah be, ne internetmiş ya, bir dakika. Şurada bir bu var bir dakika. Aynen orada bir bu var. İki yük böyle şurada hemen alayım. Ama şimdi ölür müyüz? Falan geç. Dur kardeşim kardeşim dur dur.
This is too easy.
Aksesuardır attım. Evet.
Bullet storm!
Güzel. 5 yük kol. Uf, bu neydi?
No way!
Frank'a bak sen. Tamam. Evet. Bir kişi daha ölsün.
Not the face! I want my mommy!
Ya bir dakika, ben mi öldürdüm onu? Ben mi öldüremedim değil mi? Yazıklar olsun.
Too pretty for pain.
Öf ya. Arkadaşlar ben bu maçı sizin için saldırıyorum. Ondan sonra tekrardan geri geleceğim. Arkadaşlar az önce video galiba saçma bir şekilde saldırıldı.
Watch out, here I come.
Ben de biliyorum. Ama neyse şimdi maçı kazanamadık az önceki ve şimdi de kazanamadık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Mercy!
Arkadaşlar valla dün diyorum az önce adamı öldüreceğim. Son anda geldi Shelly ulti attı bana.
Brawn and
Ama arkadaşlar şimdi yalnızca 6 maç kazanıyor.
time for trouble.
Şimdi ben 2 maç kazandım zaten, siz de görmüşsünüz. Sunmuştum size dakikalarını.
I'm too good.
Tamam dostum. Ya nasıl dostluk bu ya? Ah ya. Allah satıcı yürü git ya.
Ha, ben ona inanayım da. Bir maç daha kazanmamız lazım. Dördüncü olmamız lazım. Mağara arasının çıkması çok kötü oldu gerçekten. Yani bu haritanın çıkması. Mağara arası. Yani Primo'yu Poco öldürecek mi acaba? İkisini de aldım.
Oh, that's gotta hurt.
Alamadım, bir dakika ölmüyor. Az kalsın ölecektim, ultim boşa gitti ya. Sizin beni oyuna en başına satmıştı. Gördüğünüz gibi tahmini bir şekilde adamı öldürdüm. Kimdi o, Crow muydu? Kimse var mı diye bakmak istedim. Adam varmış, öldürdüm direkt. Bir kişi daha ölsün. Ben ölmeyeyim. Oh be. Yes. Sonunda hatta bir kişi daha öldürsün. Bak şunu. O cinden intikam almak istiyorum. Maçın başında bahsedeceğim. Cin derken o benden intikam aldı. Abi 5'lik şimdi ben onu öldüremezdim. Evet. 3 maç daha kazanmamız lazım hadi. Colt'la. Yani her seferinde 4. olmamız lazım. 3 maçta. Abi niye her yer bu kaynıyor ya? Ben bu mağara arası haritasının çıkmasında Colt'la girmek kötü ya. Ben Colt'la oynayamıyorum ki bu haritada. Arkadaşlar valla ben karakter çıkar diye ben görev yapıyorum da. Kupa da kasabilirdik de kupa kasma bölümlerinde artık sizi sıktığını düşünüyorum yani. Sıkılmışsınızdır. Bu yüzden Brawl Pass görevleri adlı bir video çekmek istedim işte. Şimdi olduğu gibi. Ama bu Crow beni alacak ha. Almadı. Serbest bıraktı. Şu Max tehlikeli şimdi. Ultisi açık. Ultisi yok şurada. Aa Frank var. Ya. Ha, çık git şuradan git. Aa dost olma teklifi verdi tamam. Git git. Güvenemem bu adama ben ya.
Ya ne vuruyorsun abi? Dur ölmeyeyim ben. Ben ölemem. Ya abi ya of ya böyle. Aa, al işte şimdi bir kişi öldü. 5. oldu. Ya şunu 5.liğe getirin.
Watch out, here I come.
Ya ne oldu? Maça girdim. Şunu 5.liğe getirin bari de. Neyse arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Ya. Of ya. Pusacağım, ne yapacağım ya. Al tamam al. Gelme oğlum bak gelme.
Yes!
Biri benim arkamdan koştu, öldürmek zorunda kaldım ya. Piper oynuyor. Hayır, gerçek Piper yapmış. Adamın hiç bilgisi yok demek. Gerçi ben de giymiştim bir kere de neyse. Hadi bakayım. Arkadaşlar direkt 4 kişi kaldığına gideceğim ve gaza öleceğim. Bu şekilde daha mücadele etmeyeceğim. Çünkü maksat burada görev. Bu arada ne biçim harita ya. Kim yapmış? Gerçekten kim yapmış bu haritayı? Mordeus al. Mordeus. Mordeus. Hayır. Hayır ya. Of ya 6 kişi kaldı. Bunda da öldüm arkadaşlar. Ben videoyu sallıyorum. Bir tane şey yapacağım. Bir maç kazanacağım. Ondan sonra tekrardan geleceğim. Evet tekrardan geldim. Yayın yapmadım. Görev yapmadım. 2'de 3 maç daha almam gerekiyor. Yani şimdi 3 dakikada 2 maça gireriz. O maçta da kazanmaya çalışacağız da. Görev yapamadık ya gerçekten. Bu arada çıkması çok kötü oldu. Kesin şurada bir adam. 5 kişi daha var. He, kullanamadım bir şey çünkü mermim kalmadı tamam.
8 kişi kaldı. Şimdi şu Dale ölecek, 7 kişi kalacak bak dur. Al işte ya, canı doldu, ölmedi. Nita'yı aldım, çok iyi be. Bir kişinin daha ölmesi lazım. Attım ultiyi. Bir kişi daha ölecek. Abi ne saldın onu ya? Bir dakika, benim ölmem lazım şu anda. Şu anda ölürsem. Of be. Ölüm çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Daha dur. Biz içinden geçtik. Birinci olduk. Hemen tek de oynaya bastım.
Watch out, here I come.
Bir maçı daha. 4 kişinin daha yok edilmesi lazım. Hadi. Güzel, 2 kişi daha ölsün çabuk. İyi, iyi durum iyi şu anda, bir dakika. Abi gaz şu kadar olana kadar çok iyi ya. 4 kişi birden öldü. Ha, bir kişi daha ölecek şimdi orada birbiriyle şeyin kavgası olacak. O aynen bir kişi öldü. O bunu öldü.
Not the face!
Yalnız bu kadar ilerledik, şimdi benim ölmem hiç doğru olmaz. Şimdi bir kişi daha ölsün. Aynen öldü. Hatta lan bu ne klas bu maçtı. Şimdi gazı ölüyorum direkt.
Too pretty.
Bir maça daha girersek 250 şey jeton alıp bir maçta da dördüncü olursak 250 jeton alıp bu maçta çok güzel bir şekilde bir büyük kutu açmış oluruz. İnşallah o büyük kutudan karakter çıkar diyeceğim de.
Watch out, here I come.
Daha sabah Mr. P çıktı arkadaşlar. Bu arada bu videoda Mr. P ile çok oynayamadık. Nedeni kupa kasma bölümlerinden sıkılmışsınızdır diye ben de Brawl Pass görevleri yaptım.
4 kişi kalınca direkt gaza intihar edeceğim. Şimdi 4 kişi. Hadi 4 kişi. Arkadaşlar biri arıyor da şimdi bir dakika. Ben videoyu keseceğim arkadaşlar. Bundan sonra size büyük kutu açtığım bölümü göstereceğim. Tamam arkadaşlar, yanlışlıkla aramışlar. Tekrardan şimdi bir kişinin araması lazım. Şu Crow'u ben öldürebilir miyim? Öldüm. Abi iki tane Crow dost mu olmuş ya? Oh, bir kişi daha öldü. Çok güzel, 250 aldık.
Hey, watch it.
Şimdi ölüyorum gaza hemen. Öldüm.
Pretty.
Çok güzel. Bir kişi daha öldü. Dördüncü oldum. 6 maç kazandım. Çok sevindim yaptım. Colt'la 6 maç kazandım. Güzel bir büyük kutumuzu açıyoruz. Hadi çıkacak mı? Çıkacak. Arkadaşlar 2 yazarsa büyük kutudan çıkmıyor demektir ve çıkmadı. Arkadaşlar büyük kutunun 2 yazarsa bir şey çıkmaz. Geriye ne kaldı görevlerimiz? Bir 500'lük görev kaldı.
Hello, hello, hello.
Bunu da yarın yapacağım, Rosa'nın görevi. Sonra şeyin görevi. 2 gün var zaten bitmesine sezonun. Yarın yapacağım hep bu görevi. Sonra büyük kutu açacağım falan vesaire vesaire. Neyse, iyi bir video oldu. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.